Arkadaşlarım, basın açıklamasına başlayacaktım ama daha coşkuyla akın akın sekiz nolu şubemiz geliyor. Bir alkış istiyorum. Hoş geldiniz emekçiler. Değerli mücadele arkadaşlarım, bugün aramızda emek demokrasi güçlerinin bileşenleri, odalarımızın temsilcileri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il yöneticileri, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanları, Emek Partisi il başkanı ve göremediğim birçok paydaşımız, mücadele yoldaşımız bugün bu alanda. Herkesi coşkuyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz sekiz nolu şube. Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri. Şair demiş ki, disk yürürse işçi yürür, emek yürür, halk yürür, mücadele güçlenir, emek büyür, ekmek büyür, halk büyür. Disk bir durursa hayat durur, ardı sıra baskı gelir. Tüm disk dostlarını buradan coşkuyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Geçinmek istiyoruz. Gelirde adalet, vergide adalet. Selam olsun işçiler, selam olsun diskçiler, selam olsun gelirde adalet, vergide adalet talebiyle buradan, İzmir'den sesini yükselten binlerce mücadele arkadaşım. Disk bildiği yoldan yürümeye devam ediyor. bir Ekim Türkiye'nin dört bir yanında iş yeri, meydan meydan taleplerimizi yükseltiyoruz. Ülkeyi yönetenler ısrarla yükseliş, şahlanış masalları anlatırken bizler gerçekleri anlatıyoruz, taleplerimizi haykırıyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Ülkeyi yönetenler ısrarla yükseliş, şahlanış masallar anlatırken bizlere, bizler gerçekleri anlıyoruz. Taleplerimizi haykırıyoruz. Siz hangi yükselişten bahsediyorsunuz? Bizim her gece uykularımız kaçıyor. Yarın nelere zam gelecek? Eriyen ücretlerimizle nasıl geçineceğiz? Kapıya dayanan kara kışı nasıl anlatacağız bilmiyoruz.
Saraya değil, emekçiye bütçe. Saraya değil, emekçiye bütçe. Saraya değil, emekçiye bütçe.
Her sabah paramız döviz ve zamlar karşısında adeta pula döndüğünü görüyoruz. Her gün paramızın pula dönmesiyle ekmeğimiz pula dönüyor. Avrupa'nın en düşük ikinci asgari ücreti Türkiye'de diye haykırıyorduk. Bugün durum daha da kötü. Patronlar rekabet gücü kazansın diye sadece Avrupa'nın değil, dünyanın en ucuz işçiliği bizdedir.
Krizin yükü patronlara. Krizin yükü patronlara. Krizin yükü patronlara.
Asgari ücreti enflasyona ezdirmemek yetmez. Bir kere sizin belirlediğiniz enflasyon ile bizim yaşadığımız enflasyon arasında dağlar kadar fark var. TÜİK'in alışveriş ettiği marketler tüm emekçiler merak ediyor. Öyle bir market, öyle bir pazar varsa söyleyin, buradaki yoksullar, emekçiler de o marketlerden, o pazarlardan alışveriş yapsınlar.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Sevgili dostlar, burası gerçekten çok önemli. Gerçek enflasyon oranında artış da yetmez. Her gün televizyonlara çıkıp bu ülke büyüyor masalları anlatanlara söylüyoruz. Bu ülke şahlanıyor diyenlere söyleniyor, söyleniyoruz. Kim üretiyor? Biz. Kim alın teri döküyor? Biz. Kim çalışıyor? Biz. Ekonomiyi kim büyütüyor? Biz. Peki neden bizim ekmeğimiz küçülüyor? Soruyoruz A K K P iktidarına bu zam, zulüm, işkence neden?
Zam, zulüm, işkence, işte A K P!
Zam, zulüm, işkence, işte A K P! Zam, zulüm, işkence, işte A K P! İşçiler, emekçiler, işsizler, emekliler, küçük esnaf, çiftçiler, dar gelirliler. Yani bu halkın çok büyük bir çoğunluğunu adına buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bu masalları dinlemek için değil, geçim sorunumuza çare arıyoruz. Bakın.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi iki bin yirmi iki yılı bütçesinde emekçiye bütçe yok. Beşli çeteye bütçe var, beşli çeteye. Yani sizin kazandıklarınızla ve sizden çaldıklarıyla zengin olanlara var.
Saraya değil, emekçiye bütçe.
Saraya değil, emekçiye bütçe. Saraya değil, emekçiye bütçe. Bir kez daha, daha güçlü bir şekilde haykırıyoruz. O bizleri duymayanlara inat, hırsızlara değil, halka bütçe. Hırsızlara değil, halka bütçe. Hırsızlara değil, halka bütçe. Değerli dostlar, değerli mücadele arkadaşlarım, üç konuya daha değineceğim. Biri asgari ücret, biri söz verdikleri üç bin altı yüz ek gösterge, biri de E Y T, emeklilikte yaşa takılanlar. Bir de emekli maaşının, en düşük emekli maaşının asgari ücrete çekilmesi konusunda. Ama garantiyi bizlere değil, garantiyi hastanelere, garantiyi yap işlet devlet için yaptıkları köprülere, yollara veriyorlar. Garantiyi emekçilere verin, emekçilere.
İnsanca bir ücret istiyoruz.
İnsanca bir ücret istiyoruz. İnsanca bir ücret istiyoruz.
Bu ülke artık nefes almak istiyor. iki bin yirmi iki kara kışına karşın halkın ekmeğini savunuyoruz. Bütçede ve asgari ücrette acil önlemler talep ediyoruz. Gelirde ve vergide adalet istiyoruz. Bu kış ya kara kış olacak işçiler, emekçiler için ya da bu kış iktidar için kara kış olacak, kara kış olacak.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Evet değerli dostlar, değerli mücadele arkadaşlarım, bir soru soracağım ve yüksek sesle cevabı istiyoruz. Bu kadar emekçiler ezilirken, yoksulluk artarken, derinleştirilmiş yoksulluk içimize işlerken, DİSK olarak greve, genel greve hazır mıyız? Hazırız! Hazır mıyız? Hazırız! O zaman buradan Türk İş'e, Hak İş'e ve diğer memur sendikalarına sesleniyorum. İşçilerin, emekçilerin haklı talepleri karşısında sessiz kalmayın. Asgari ücret için bir günlük genel grev.
Genel grev, genel direniş.
Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş.